Olasılık ve köklü sayıların birleştirildiği güzel bir soru. Bu sorunun başında bir olayın olma olasılığının nasıl hesaplanacağı söylenmiş bize ve birinci bölüm ve ikinci bölüm diye bölümler var. Bu bölümlerde kareköklü sayılar var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mete birinci bölümdeki her bir sayıyla ikinci bölümdeki her bir sayıyı çarpıyor. Ve bu çarpımların sonuçlarını kartlara yazıyor ve bu kartlar arasından çekilen bir kartın üzerinde yazan kareköklü ifadenin tam kare doğal sayıya eşit olma olasılığı sorulmuş bize. Şimdi arkadaşlar öncelikle acaba bu kartların sayısı kaç olacak? Yani birinci bölümdeki her bir sayı ikinci bölümdeki her bir sayıyla çarpılınca kaç tane sayı oluşacak? Mesela kök 2, kök 5 ile kök 8 ile kök 6 ile kök 4 ile çarpılacak. Kök 3 yine ikinci bölümdeki herkesle çarpılacak. Kök 18 yine herkesle çarpılacak. Kök 32 yine herkesle çarpılacak. Yani kök birinci bölümdeki her bir sayı ikinci bölümdeki 4 sayıyla çarpılacak. Haliyle toplamda 16 tane kart oluşacak arkadaşlar. Şuraya 16 tane diyelim. Peki bunlardan kaç tanesi tam kare bir doğal sayı olacak acaba? Bir kere tam kare doğal sayı olması için çarpımlarının önce bir kökten çıkan bir sayı olmaları lazım. Çıktıktan sonra da bakacağız acaba hangileri tam kare. Şimdi kök 2 sayısını çarptığım zaman sonucun kökten çıkan bir sayı, çıkmış bir sayı olmasını istiyorsam kök içlerinin eşit olması gerekiyor. Haliyle burada kök 2 sadece kök 8 ile çarpıldığında kök 16 olur. Kök 16 da 4 diye çıkar. Peki 4 tam kare midir? Evet arkadaşlar. Yani bunu yazabiliriz. Kök 2 ile kök 8'i çarptığımız zaman kök 16, kök 16 da 4'e eşittir ve 4 tam karedir. Bunu alalım. Peki kök 2 ile çarpıldığında dışarı, yani tam kare olan başka sayı var mı? Yok. Kök 3 ile çarptığımız zaman buradaki sayıların hiçbiri kökten çıkamaz ki arkadaşlar çarpıldıkları zaman tam kare olsunlar. Çünkü kök 3 ile ancak içi kök 3 olan bir şeyi çarparsak olabilir. Yani sonuç tam kare olabilir ya da doğal sayı olabilir. Kök 18 ile arkadaşlar kök 18 bildiğiniz gibi 3 kök 2'dir. Sağ tarafta da kök 2'li bir şeyler arıyorum. Evet var. 3 kök 2 ile 2 kök 2'yi çarptığım zaman kök 144 yani 12 olacak arkadaşlar sonuç. Fakat 12 tam kare değil. Yani onu yazamıyorum. Tamam, sayı dışarıya çıkabiliyor fakat tam kare bir sayı değil. Kök 144. 144 değil bakın, kök 144. Kök 144 de 12'dir. 12 de tam kare bir sayı değildir. Haliyle ona da bir şey yazamadık.
Kök 32'ye bakalım arkadaşlar. Kök 32 ile kök 8'i yine çarpınca, çünkü kök 32'nin de kök dışına çıkan parçaları çıktıktan sonra 4 kök 2 kalıyor. Bu da 2 kök 2. Çarptığımız zaman arkadaşlar 4 kök 2 ile 2 kök 2'yi çarptığımız zaman 16 sonucuna varıyoruz. Peki 16 tam kare midir? Evet. O zaman bunu da yazalım. Kök 32 ile kök 8'i çarpınca zaten direkt içten de çarpsaydık kök 256 çıkardı. O da 16'ya eşittir. 16 da tam kare bir sayıdır. Yani olasılık tam kare eşittir. 16 sayıda sadece 2 tanesi istenilen gibi arkadaşlar. Haliyle bu olasılık 2 ile de sadeleştirirsek 1 bölü 8 olarak bulunur. Cevabımız D oldu. 19. soruda çok beğendiğim bir olasılık sorusu oldu. Burada gördüğünüz gibi Ozan ve Tufan'ın paraları var. Ozan Tufan'a 50 lira veriyor arkadaşlar ve bu 50 lirayı verdikten sonra Tufan gelen paralarla kendi paralarını birleştiriyor ve aradan bir tane para çekiyor. Bu seçtiği paranın 5 TL olma olasılığı hangisi olamaz diye sorulmuş. Şimdi Ozan acaba bu 50 lirayı nasıl verdi arkadaşlar? Nasıl verebilir? Bunun olasılıklarına bir bakalım. Mesela 2 tane 20 lira verir. Yanına bir tane de 10 lira verir arkadaşlar. Bu şekilde verebilir. Ya da 2 tane 20'lik artı 2 tane de 5'lik verebilir arkadaşlar. Bu şekilde de 50 lira oluyor. Başka nasıl olabilir? Mesela bir tane 20'lik verir. 3 tane 10'luk verir. Bu da 50 lira. Ya da bir tane 20'lik, 2 tane 10'luk, 2 tane 5'lik şeklinde de 50 lira verebilir. Bunun dışında yapabileceği başka türlü olmuyor arkadaşlar. Yani başka türlü 50 lirayı veremiyor Ozan Tufan'a. Şimdi peki en baştaki durumu değerlendirelim. 2 tane 20'lik ve 1 tane 10'luk gelirse Tufan'a kaç tane yeni para geliyor? 3 tane yeni para geliyor ve bunlardan hiçbiri 5'lik değil. Bu durumda zaten 7 tane parası vardı. 3 de eklersek toplam parası 10 olacak ve 10'da 4 tanesi 5'lik olduğu için 4 bölü 10 olacak. Yani 2 bölü 5 olacak arkadaşlar. A şıkkındaki değeri elde edebilir. Bu gitti. Peki 2 çarpı 20 artı 2 çarpı 5 gelirse bu sefer 4 tane para gelecek ve ikisi 5'lik. Yani toplam 11 tane parası olacak. 4 tane vardı. 2 de 5'lik geldi. 6 bölü 11 olacak arkadaşlar. Bu zaten şıklarda yok bu değer. Bunu da geçiyoruz. Peki bir tane 20'lik 3 tane 10'luk gelirse yine 4 tane para geliyor ve bunlardan hiçbiri 5'lik değil gördüğünüz gibi. Bu durumda olasılık yine 11 tane para olacak. 4 tanesi 5'lik olacak. Yani 4 bölü 11'i de elde edebiliriz. Ve de son durumdaki şekilde verirse bir tane 20'lik, 2 tane 10'luk 3 para etti. 2 tane de 5'lik 5 para gelecek arkadaşlar. Ve gelen paralardan ikisi 5'lik, zaten 4 tane de vardı.
Yani toplam 7 para, 5 de gelecek 12 parada 4 tanesi 5'lik vardı. 2 de yeni gelenler de var. 6 bölü 12 yani 1 bölü 2 de olabilir. Bakın olabilecek her şeyi denedim ve 3 bölü 4 diye bir olasılığa rastlayamadım. Yani olamayacak olasılık değeri bu soru için D şıkkıdır. Üçüncü sorumuzu birçok farklı çözüm yöntemleri geliştirebiliriz ama en pratik olan bu soru için şıklardan gitmek olacak. Çünkü ne ile ilgili çok da belirgin bir bilgimiz yok. Kaç basamaklıdır, nasıl bir sayıdır, tek midir, çift midir, tam kare midir hiçbir şey bilmiyoruz. Haliyle şıklardan gidersek çok daha rahat olacak arkadaşlar. Eğer n 120 olursa 120'ye kadar, birden 120'ye kadar arkadaşlar kaç tane tam kare sayı var? 10 tane tam kare sayı var. İşte 1 var, 4 var, 9, 16, 25, 36, 49, 64, 81 ve 100. 10 tane sayı oluyor. Bu durumda peki 120'ye kadar olan kartlardan bir tanesi seçildiği zaman olasılığın 1 bölü 13 olma ihtimali var mı? Hayır. Çünkü olasılık bu durumda 120'de 10. Yani 1 bölü 12 oluyor. Bu olamaz. 143 olsa arkadaşlar n toplamda 143 tane kart olmuş oluyor ve kaç tane tam kare oluyor? En son 100, 121'e kadar, yani 11'in karesine kadar, yani 11 tane kart tam kare oluyor. Bu durumda buradan çıkacak sonuç 1 bölü 13 oluyor arkadaşlar. Çünkü 13 ile 11'i çarparsak 143 eder. Yani 143 değerini alabiliriz. 169 olsa arkadaşlar, 169 olsa 169 kartta 13 kart oluyor. Burada da olasılık 1 bölü 13 oluyor. Aslında bu da uygun. Fakat B daha küçük. En azı sorduğu için bana ben 143'ü seçeceğim. 181 oluyor mu diye bakarsak arkadaşlar, 181 de 181'e gelene kadar en son 169 var tam kare olarak. Yani 13'ü seçeceğim. 13 bölü 181'i sadeleşmez zaten. Sadeleşse de 1 bölü 13 olmaz. Yani 143 ve 169 n için uygun sayılar. En az dediği için 143'ü seçiyorum ve sorumuzu bitiriyorum arkadaşlar. Basit bir olayın olma olasılığının nasıl hesaplanacağı bir cümleyle ifade edilmiş ve bize bir de dart tahtası verilmiş. Bu dart tahtasında 1'den 6'ya kadar sayılar var ve Ali bu dart tahtasına 2 tane isabetli atış yapmış. Atışların isabet ettiği sayıların toplamının asal olma ihtimali kaçtır diye soruluyor. Şimdi normalde biz bir olasılık hesaplarken aşağıya tüm durumları yazarız. Peki yazalım.
İki kere isabetli atış yaptığında ne gibi sonuçlar elde edebilir? Mesela 1'e 1, 1'e 2, 1'e 3, 1'e 4, 1'e 5, 1'e 6 gibi yapmış olabilir atışları. Peki 2 ile başlayan 2'ye 1, 2'ye 2, 2'ye 3, 2'ye 4, 2'ye 5, 2'ye 6. 3 için de aynı şeyleri, 4 için, 5 için, 6 için de aynı şeyleri sayabiliriz. Yani her bir sayıyla başlayan 6 tane sonuç söyleyebiliriz. Bu durumda 6 kere 6'dan 36 tane sonuç olacak arkadaşlar. Peki bunlardan kaç tanesi asal sayı, kaç tanesinin toplamı asal sayı? Bir buna bakmaya çalışalım. Mesela 1'e 1 atarsa ikisinin toplamı 2'dir ve bu asaldır. 1'e 2 toplam 3 asaldır. 1'e 4 asaldır. 1'e 6 asaldır. 2'ye 1 asaldır. 2'ye 3 asaldır ve 2'ye 5 yine 7 olur, asaldır. Bunun dışında 3 ile başlayan 3'e 4, 3'e 2 de söylenebilir. Bunun dışında ben göremiyorum. 4 ile başlayan 4'e 1, 4'e 3, bunun dışında yok. 5 ile başlayan 5'e 2, 5'e 6 da diyebiliriz. Ve son olarak bir de pardon 6'ya 1 ve son olarak 6'ya 5 diyebiliriz arkadaşlar. Bunların toplamları hep asal oluyor. Peki kaç taneler? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Yani demek ki 36 sonuçta 15 tanesinin toplamları asal oluyor. Bunu bir sadeleştirirsek 3'e böldüm 12, 3'e böldüm 5. Yani cevabımız 5 bölü 12 yani B oldu. Şimdi son sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki kutularda hangi renkten kaç adet kalem bulunduğu kalem sayısına göre küçükten büyüğe olacak şekilde sıralanmış olan 4 farklı renkte kalemler var arkadaşlar. Sarı ve yeşil renkteki kalemlerin toplamda 24 adet olduğu biliniyormuş. Yani şu sarılarla yeşillerin toplam 24 tane olduğu biliniyor. Kutudaki kalemlerin tamamı bir torbada birleştirildiğinde bu torbadan rastgele çekilen bir kalemin sarı olma olasılığı hangisi olamaz demiş. Bir kere bu kalemlerin tamamı birleştirildiğinde arkadaşlar acaba kaç tane kalem olacak? 4 kırmızı var, 12 mavi var, 16. Sarı ile yeşillerin toplamı da 24. 16 ya da 24'ü ekleyince 40 tane kalemimiz olacak. Peki arkadaşlar sarıların sayısı kırmızı ile mavilerin arasındaysa, yani 4 ile 12'nin arasındaysa o zaman olasılığı da kırmızı çıkma olasılığından fazla ama mavi çıkma olasılığından az olmalı. Peki kırmızı olma olasılığı nedir? Toplam 40 kalemde 4 kalem, yani 4 bölü 40. Peki mavi olma olasılığı nedir? 40 kalemde 12, yani 12 bölü 40. Bu ikisinin arasında bir değer olmalı sarı kalemlerin olasılığı. Peki şıklarda hangisi 4 bölü 40 ile 12 bölü 40 arasında değil? Çünkü hangisinin olamayacağı sorulmuş. Hemen bunu bir 4 ile genişletelim arkadaşlar. Paydasını 40 yapalım. 4 kere 3 12, 4 kere 10 40. Bakın bu istediğim aralıkta değil. Ben 4 bölü 10 ile 12 bölü 40 arasında olmasını istemiştim. Bunlardan birine eşit olmasını kabul etmiyoruz. Bunu 2 ile genişletsek 2 kere 3 6 bölü 40, bu uygundur. Pardon, bu uygundur, bu değildir arkadaşlar. Peki 1 bölü 4'ü de 10 ile çarparsak 10 bölü 40, bu da ikisinin arasında, yani bu da olabilir. Bunu da 8 ile genişletirsek 8 bölü 40, bu da yine 4 bölü 40 ile 12 bölü 40 aralığında oluyor. Olamayacak değer A şıkkındaki değerimiz oluyor arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçelim.